Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizle yeni bir Brawl Stars hemen maçımıza geç. Geç gidiyoruz. Arkadaşlar bu serinin devamı için arkadaşlar. Arkadaşlar kupa kasma serisinin devamı için arkadaşlar kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Bu seri için on like atmayı unutmayınız arkadaşlar. İşte de şöyle bir vuralım hadi. Bir artık benim adam A F K mı kaldı? A F K kaldıysa ne ölürüm sana, ben ölürüm. Ha, bak gel. Bak. Sen bana karşı koyamazsın. Tamam, bana karşı koyman imkansız. Bro. Şu iki dörtlük iki mi? İki iki mi? İkimiz de gitti. O da gitti. Tamam, çok güzel. Altılıyız biz. Bir iki takımı da yok ettik biz. Şunu alayım ben. Ha. Ama şimdi gene tek attı. Çok güzel. Arkadaşlar iki tak üç takım yok ettik. Pardon, dört takım yok ettik. Ya bunlar da yok ettik. Sıfırlıkmış. Poco, Poco gitti ya. Tek yedi de. Üçlük de Jessie'ymiş. Sana tek attı. Karşı geldi mi dokunmayı? İşte bunları aldık. Tek atladık bütün milleti. Darma duman ettik bütün milleti. Darma duman. Başına tıklayalım. Burak gelmedi diye. Gelmese de olur yani arkadaşlar. Şimdi yanımıza kim geldi? Yanımıza Barley geldi. Barley yakıştırmaz arkadaşlar. Ben onu alacağım. Yani şu şaşırdık nerede? Yani, yani sen kim? Onları almak kim yani ya? Ben ikisini alayım da. Ne yapayım sen ikisini almak? Hop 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 kaç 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 kaç. Neyse. Hı. Dört dedik. On dört dedik. Şimdi gel bak sen. Gidelim bu artık. Hepinizi yok ederim lan. Hayırdır. Haydi lan. Haydi lan. Aldım aldım lan hepinize. Hadi lan sana. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Yakarım lan buraları. Gel lan buraya. El kızım yakarım lan buraları. Gel lan buraya. Yakarım şu an. Ha. Al şunu. Sen sen ki o ulti açsam ne diyecek yani. Daha vuramıyorum yani. Ben zaten eski Arkadaşlar dokuzluğum ben. Oysa beşlik. O aldı bir tanesini. Onları botta. Nerede onun bir tanesi? Gel. Burada bir yerde olman lazım. Arkadaş buradaysa. Ay yok demek ki o kaçmış. O burada değil. Şu an aha buradaymış. Şelicik. Gel buraya. Gel lan buraya. Kar uçuyorsunuz oğlum. İkinize de tek atarım lan. İkinize de. Bir altı dokuz aldık arkadaşlar. Mükemmeliz. Mükemmel ilerliyoruz. Level da atladık. kırk iki, altmış iki. Ön çıkarttırdı. on sekiz, doksan dört, üç yüz seksen dört bir şey olmuş, bir şey oldu böyle. Burak pesti arkadaşlar. Ha iki iki. Oo. iki iki arkadaşlar, severim. Güzeldir işte zaten. Yani siz kim onları anlasın yani. Sen sen vursan ne yazar lan bana? Kimsin ya? Siz hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Artistlere bak ya. Artistlere bak. Gelin lan buraya. İkinizi de alırım lan tek başıma. Gelin lan böyle. Gel haydi. Haydi. Hadi geldi sana da. Onu da aldı. Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? Yargı mod on açtım bildiğin. Arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar da yani arkadaşın daha sen ezer ki zaten. İkinizi de tek atacağım şimdi. İkinizi de tek atarım, on altılıyız. Arkadaşlar on altılık. Timizde güzel aşağı iniyoruz. Yani birlikte bunlar. Bunlara ben tek atarım anasını satayım. Gel lan buraya. Sen de gittin, tamam. Bu burada bir yerde aşağı indi o. Yani buradan sıkıştırırız onu. Bitti. on sekizlik. on sekiz seslere karşı müdahale yapamazsınız. yirmi altı çıkıştırdı, dokuz. Bir kere tekrar oynattır be karşı. Arkadaşlar bir daha maç yapalım. Arkadaşlar Jesse bugün sizle bayağı oynayacağız Jesse ile arkadaşlar. Bayağı bir kupa kasmış olacağız sizle bugün. Bayağı. Üçüncü elimiz mi dördüncü mü? Üçüncü, her, her elde birinci oluyoruz. Dördüncü elimiz herhalde bu. Beşinci de olabilir. Beşinci el. Beşinci elin hepsinde de birincilik geldi. İnşallah birincilik devam eder. Diyoruz ve devam ki.
Bunu aldık. Yani sen Jack'in karşısında durabileceğini mi zannediyorsun lan? Oh, hayır yani. Sana. Haydi diyoruz. Arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyoruz. Aa bro. Bro gel buraya bro. Bak sen kim bana kafa tutmak ki. Üçlük el Primo gel bakayım buraya gel gel gel. Sen bunun arkadaşısın biliyorum. Arkadaşı doğdu. Doğsa ne yazar ki zaten ha? Ultisi mi şimdi burada? İkinize de var. İkinizi de yamulturum lan. Seni de yamulturum. E, evet. Çok güzel. Arkadaşlar bayağı iyi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşı yukarıda. Gel bakayım buraya kardeş. Bitti. Tek attım adamı. Arkadaşlar. Bir artı dokuzda çok iyi gidiyoruz yani. Çok iyiyiz. on verdi. Şöyle altı, dokuz. Ona çok iyi gidiyoruz. Ben hep artı dokuz aldık. altı elde. Oo. Bayağı iyiyiz. Bayağı bayağı. Olsun yukarıya al, ben buraya atıyorum. Hacker iki. Normal ismi koyuyorlar. Hacker iki. Yani ben de trip edeyim neyse Allah Allah. Neyse tamam güzel. Bu. Üçüncü de gelsin. Yani Rosa sen onu alamazsın bu bir. Sen şimdi onu almak kim? Yani sen onu gittin sen. Sen gittin onu ben alırım. Haydır yani. Haydır. Haydır beşlik. Beşlik haydır yani sen. Kafa tutuyorsun. Gelin lan buraya ikinizi de alırım. Gel buraya gel gel. Gel buraya kaçma gel. Kaçma izin vermem. on dakika kaldı. on üç diyeceğim. on dörtlü. Bitiyor. Sen bence oradan kaçma. Seni alacak çünkü. Bitti, El Primo da gitti. Yani çok kolay geçiyor. Beş olduk. Hala. Yani kolay ya. Kolay kolay. Şöyle bayağı kolay maçlar ya. Öyle böyle kolay değil lan. Koş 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 koş. Legendary. Hadi bakalım sen kim bana vurmak kim yani? Sen kaçma. Sen şimdi kaçma. Şimdi kaçma. Hayır ölemem. Ölemem. Hayır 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 Hayır, hayır, beni koru, beni koru. Rosa beni koru, beni koru Rosa. Adamsın Rosa be. Orada internet kastı arkadaşlar, ölüyordu. Ama sonra kurtulduk, internet kasmışsa alırdım ben onları da. İnternet kastı yani. Gel lan buraya. Gel lan buraya Primo. Hadi lan Rosa. Hadi Rosa. Sen gittin. O da gitti, çok güzel. Ama maçı ne kadar kolay geçiş ya. Bir orada internet kasmışlar böyle bir düştü. Yani sen kendini almak için yani. Devam ver adamı. Arkadaşım burada. Nerede bu arkadaşım? Arıyorum. Gitarı. Arkadaşlar neredesiniz oğlum? Çık, çıkarsa elinizi. Hadi güzeller. Hadi çıkın çıkın. Çıkın. Öleceksiniz tabii. Bana ne? Öleceksiniz. Hiç zorlamayın. Hiç zorlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Burası son elimiz herhalde. Aynen son elimizi alabilir bu maç. Arkadaşlar. Bu maçları kazanıyoruz. Çok kolay maçlar. Aşırı derecede kolay. Evet arkadaşlar şöyle dönelim. Hızlı dolsun, hızlı dolsun. Onu da ben aldım. İki. Şuraya gel, şuraya. Buraya gel ha. Bunu al bak. Buraya gel. Bunu da alalım arkadaşlar. bin dört yüz bin dört yüz falan diyoruz işte. Kolay. Şöyle Soner. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yani sen çok bizden kaçamazsın. Arkadaşlar hesaplaşma yapalım. Dediğim gibi maçlar çok kolay geçiyor. Rütbemiz düşük olduğu için yani ne bilmiyorum arkadaşlar, çok kolay geçiyor. Aha gelin bakayım babuşlar. Babuşlar gelin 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 gelin. Gelin hepiniz gelin alın gelin. Hepinizi alırım teker teker. Hepinizin parçasını alırım teker teker. Bir arkadaşım daha. Nasıl kolay geçiyormuş anlamış değilim. Hala hala anlamış değilim. Mesela bir tane de büyük kutu açalım. Bir tane büyük kutu açalım arkadaşlar. Hemen. Nasıl çıkmıyor? Açmıyor. Nani, nani basalım hemen arkadaşlar. Nani'mizi bastık güzel. Arkadaşlar Discord'dan bir Brock var. Brock'la da bir el atalım arkadaşlar. Son elimiz Brock'la olsun. Böyle de videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Bu arkadaşlar arkadaşlar söylemeyi unutmuştum. Şimdi aklıma geldi. En sevdiğiniz harita hangisi? En sevdiğiniz mod, en sevdiğiniz mod hangisi falan harita diyorum işte. En sevdiğiniz mod hangisi? Kaç kupadasınız? En sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız yorumlarınıza kalp bırakıyorum arkadaşlar. Allah salla gitsin şöyle. Arkadaşlar şu an ölen ölen yok.
Of, tek attım ona. Ona tek atarım. Sana seni var ya, seni de mahvederim. Alayınızı mahvederim lan. Alayınızı mahvederim oğlum. Alayınızı mahvederim lan. Gelin lan buraya, alayınızı mahvederim ha. Alayınızı mahvederim lan. Şimdi gelin lan adamsınız. Ne oldu lan? Şimdi gel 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 gel. Şeyi de alırız. Direkt alır üç takım. Şunu da toplarız. Dokuzluk. Dokuzluğuz arkadaşlar. Nerede? Burada mısın? Burada bir yerde olabilir. Geliyorlar. Gelin lan, gelin gelin. Gelin lan, alayınız gelsin oğlum. Lan tek atarım sana ya, git. Git şimdi karşıma yani. Nerede lan o? Nerede o? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Adamı böyle mal ederler. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kardeş? Neredesiniz? Burada mısınız? Aha burada la. La. Az bir de. Sen üçlük müsün? Üçlük nerede la? Böyle alırlar adamı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, tabii ki de aşağıda kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz.